Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Discord videosuna hepiniz hoş geldiniz. Marvel Rivals'ın yedi yüz Discord Orbs görevi an itibariyle geldi ve yedi gün süreniz var. Yapımı da çok basit. on beş dakika boyunca normalde Marvel Rivals oynamanızı istiyor. Fakat bizim her zaman gibi iki farklı yöntemimiz var. Bu iki farklı yöntemi video üzerinde göstereceğim. İstediğinizi seçip yapabilirsiniz. İkisi de birbirinden basit yöntemler aslında ama ilk göstereceğim yöntem çok daha basit. İlk olarak videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız sevinirim. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Görevler kısmımızı açtık arkadaşlar. Buradan Marvel Rivals görevini bulduk. Görevi kabul et diyoruz. Birazcık bekledikten sonra kabul olacak. Ve bir adet video bırakacağım yorumlar kısmına. Buradan dilerseniz bu yöntemin çok kolay bir rehber videosunu izleyebilirsiniz. Ya da ben anlarım diyorsanız direkt bu videonun aşağısındaki E Q Cord linki var. Yine videoyu bırakacağım. Onun açıklama ve yorum bölümünden ulaşabileceksiniz bu linke. E Q Cord'a gidiyorsunuz arkadaşlar. O plugin'i indiriyorsunuz. Kurulumu falan çok basit. Dediğim gibi bu videodan hepsine ulaşabilirsiniz ama bilmeyen arkadaşlar varsa diye hemen dönüyoruz. Buradan başlamak için platformda masa üstünde görev veya konsol fark etmez seçiyorsunuz. Arkadaşlar sağ üstte görüyorsunuz Complete Quest var. Buna bir defa bastığınızda gördüğünüz gibi görev ilerlemesi başlıyor. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. on beş dakika boyunca bu şekilde bekliyorsunuz ve yedi yüz Discord Orbs'unuz hesabınıza geliyor. Şimdi E Q Cord'u indirdikten sonra o videoyu izleyemeyen arkadaşlar için şu hatırlatma yapayım. Plugins kısmından buraya Quest yazıyorsunuz ve bu gördüğünüz üç adet Quest görevini, daha doğrusu pluginini açmanız gerekiyor. Bu üç plugin açık olduktan sonra zaten Complete Quest kısmı buraya gelecektir. Görevler kısmından istediğiniz görevi kabul ettikten sonra buna basmanız yeterli oluyor. Şimdi gelelim kod yöntemine. Kod yöntemi için diğer Discord hesabıma geçtim. Burada arkadaşlar sunucumuzda görev kodu Quest kanalı var. Zaten sunucunun linki açıklama yorum bölümünde bulunuyor. Katılırsanız her zaman gibi sevinirim. Burada bakın iki farklı linkimiz var. İkisi de aynı dosyayı indirtiyor. Bir adet metin belgesi bu şekilde. Bu metin belgesinin içerisindeki her şeyi C T R L A C T R L C ile kopyalıyoruz. Sonrasında keşfet görevler kısmından görevler ana sayfasına gidiyoruz ve buradan arkadaşlar yine Marvel Rivals görevini kabul edebilirsiniz. Ama ben önceden Arena Breakout'u kabul ettiğim için zaten hiçbir farkı yok. Yöntem aynı. Bakın C T R L Shift I tuşlarına basıyorum ve konsolum açılıyor. Bu konsol kısmına en aşağısına çift tırnak allow pasting yazıyorum arkadaşlar. Mavi oldu, onayladı. Bazı arkadaşlar da allow pasting olmuyormuş. Onun için sunucumdaki arkadaşlar bakın görev kodu quest kanalında Vencord rehber videosu var. Bunu izlemeniz gerekiyor. Ha, görevler görünmüyorsa da onunla ilgili görevler görünmüyor V P N kanalına bakabilirsiniz. Yani her şeyin bir çözümü var aslında. Sonra buraya kodu yapıştırıp enterlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi quest projesi yani görev ilerlemesi dokuz yüz saniye boyunca çalışacağı gözüküyor. Hemen kontrol edelim. Arena Breakout görevi şu anda on beş dakika boyunca arkada açık bir şekilde bittiğinde yedi yüz Discord Orbs'umu alacağım. Zaten Marvel Rivals'da aynı şey olduğu için çok basit bir şekilde yapılacak arkadaşlar. Bu arada video görevlerinde zaten, e, videosunu yapmayı unuttum. Daha doğrusu unutmadım da yapamadım diyeyim sizlere. O yüzden bunlara da eğer Almadıysanız almayı unutmayın diyorum. Ve izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İki görev ilerlemesi de gördüğünüz gibi iki farklı yöntem devam etmekte. Hoşçakalın. Bay bay.